Emanet Bağdat'ta kalsaydı Arslan Besasiri peşini bırakmaz idi. Halife Hazretleri yerinde bir karar vermiş.
Adını Arslan dedikleri o satılmış Besasiri varsın kendi derdine yansın gayrı. Alemi İslam'ı bölen, ayrılık çıkarmaya çalışan kim varsa karşısında Selçukoğullarını bulur evvelallah.
Evelallah.
Çağrı Beyoğlu Melik Alparslan. Gözümüz yollarda sizi beklerdik Melik Hazretleri. Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Gözünüzü yolda koyan biz miyiz yoksa bu mübarek taş mıdır Vezir Hazretleri?
Bismillahi vallahu ekber. Allah'ım Hacerül Esved'e selamım, hürmetim, sana ve Resulüne imanımın, yüce Kur'an'ı tasdik etmemin, ezeldeki ahdime vefa göstermemin ve iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyduğumun mührü olsun.
Gayrı emanet sizde vezirim.
Halifemiz Kaim Biemrillah Hazretleri gelip emaneti kendi elleriyle yerine Kabe-i Muazzama'ya koymadan evvel kimsenin bilmediği bir yerde emniyette tutulacak.
Bize bir müddet burada soluklanalım.
Melik Alparslan, Rey'den Azerbaycan valisi İbrahim Yınal'dan bir name geldi.
İnal Bey Rey'e varmış da oradan bize name mi göndermiş? Hayır olsun inşallah.
Berit evvela Bağdat'a Hilafet Sarayı'na varmış. Halife Hazretleri bize göndermelerini buyurmuş.
Hayırdır inşallah beyim. Amcam Sultan Tuğrul, kılıç hakkım olan Vaspurakan'ı Yinal Bey'e vermiş.